Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyasalarda yatay ve kararsız bir haftalık kapanışa doğru gidiyoruz. Çünkü tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Açıklanacak olan tarım dışı istihdam verilerinden daha öncesinde videoyu hazırlamak istedim. Çünkü verilerin piyasaya yansımasını daha erkenden konuşmak istiyorum ve bir de anlatmak istediğim, söylemek istediğim bir ekonomik savaş ortamı var. Bu konudan daha önce bahsettim aslında. Çin'den, Rusya'dan, Suudi Arabistan'dan, OPEC'ten, Şangay'dan biraz daha bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tarım dışı istihdam verisinin Amerika tarafında, F E D tarafında istenilen veriler yine gelmeyeceğini düşünüyorum. Mesela işsizliğin bir tık daha arttığını verilerden görebiliriz. Bu verilerin piyasaya yansımasını ise bir sonraki gün aslında görebiliriz diye düşünüyorum. Haftalık kapanış bu noktada çok önemli. Eğer güncelleme gerektirecek bir durum olursa haftalık kapanışlar gelmesiyle birlikte yarın yeni bir video daha yaparız. Öncelikle şu konuyu bir nihayete erdirelim. Ekonomik bir savaş yaklaşıyor dostlar. Altından, gümüşten, kripto para piyasasından, Borsa İstanbul'dan ve genel piyasalardan bahsedeceğim. Ama öncelikle şu konuya bir değinmek istiyorum. Küresel çapta gelen bir ekonomik savaş var. Ve bu noktada herkes saflarını belirlemeye başladı. Herkes kendine yer tutmaya başladı. Şimdi hiç izlememiş olanlar bu adam ne anlatıyor acaba diyebilir. Çünkü ortada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yokken nasıl olur diye düşünenler de olabilir. Dolar on yedi T L olacak dediğimde, Bitcoin altmış bin dolar olacak dediğimde, enflasyonlar patlayacak, ev araba almak çok lüks olacak dediğimde yine ortada çok bir şey yoktu ve bu gelişmelerden çok çok uzaktaydık. Ve şimdi her zaman olduğu gibi veriye dayalı olarak anlatmak istediğim şeyler var. Bakınız son gelen verilerde Brezilya ticaretlerde Amerikan doları yerine Yuan ve Brezilya reali kullanmak üzere anlaştı. Benzer konularda Türkiye'nin Rusya ve Çin'le de daha önce masaya oturduğunu zaten biz biliyoruz. Bunların dışında bir de Malezya ve Çin Amerikan dolarına olan bağımlılığı azaltmak için masaya oturdu ve dedi ki güçlü dolara karşı biz de ticaretlerimizi bu döngüde yapmamız lazım. Büyük ihtimalle onlar da anlaşacak. Ve bunların yanında bir de şu verileri eklememiz lazım. Suudi Arabistan yedi yıl sonra ilk kez İran'la diplomatik ilişkilere başladı. Çin aracılığıyla elbette. Ve yine çok taze bir haber vereyim. Suudi Arabistan limanına on yıl sonra ilk kez bir Rus savaş gemisi yanaşıyor. Yani Arabistan kendine artık yeni korumalar ediniyor. Bu noktada Suudi-Şangay işbirliğini ve OPEC ile Rusya'nın birlikte hareket etmesini de dipnot olarak düşmek lazım. Ve bu noktada OPEC, Rusya, Çin, Hindistan vesaire birçok şey anlattım. Bunları da bir araya getirelim ve puzzle'ı toplayalım. Amerika hiç olmadığı kadar zorlanacağı bir dönem içerisine girdi. Bu adımların sonunda bir ekonomik savaş ortamı dünyada söz konusu olacak. Haziran itibariyle petrol, doğalgaz gibi alanlarda Fiyatları yukarı yönlü speküle etmek isteyecekler. Bu da dünyaya bir enflasyon ortamını yeniden getirecek diye anlatıyorum. Çünkü onların enflasyonla hiçbir derdi yok. Halihazırda Çin'de yüzde ikilerde bir enflasyon var. Suudi Arabistan'da yüzde üçlerde bir enflasyon var. Rusya zaten savaş ortamında onların bu konuda çok derdi yok. Petrolü, doğalgazı, altının fiyatını yüksek tutmak Rusya için bu dönem için yeterli. Yani bu noktada enflasyonlar üçe katlasa onların umrunda olmayacak. Ve bu noktada bu haber akışlarının teknik taraftaki yansımalarını gördüğümüzde, birkaç tane fitili yakaladığımızda bunun startının verildiğini de konuşacağız. Ve Amerika bu noktada ya enflasyonla yaşamayı kabul edecek ya da bir faiz intiharı yapacak. Bakınız, tahvil bazında Amerika'nın en borçlu olduğu iki ülke Çin ve Japonya. Ve Çin elindeki Amerikan tahvillerini sürekli olarak azaltıyor, azaltmaya devam ediyor. Hala daha ellerinde bir trilyon doların üzerinde bir tahvil var. Kabaca bu seviyelerde. Artık an itibariyle Japonya'nın elinde daha fazla tahvil var. Ve bu noktada ülke olarak bizim de enerjiye ve dövize bağımlı olarak bizim de oturup pazarlıklarımızı orta uzun vade için yapmamız lazım. Bu bölge adına, Asya ile Avrupa'yı birleştirme adına distribütör olmak dahi çok önemli. Yani iPhone'un Türkiye'deki haklarını satın almak gibi düşünün. Satıcı sadece sensin, senden başkası burada bir satış yapamaz gibi. Yani çok basit bir örnek vermek istedim aslında. Ve bir de kükremeden, diğer ülkelere parmak sallamadan bunu yapmamız lazım. Çin mesela o kadar akıllı ki bu büyüme trendleri içerisinde kimselere görünmeden adamlar kıyı kıyı büyüyerek en tepe noktalara kadar ulaştı. Amerika onlara yıllarca uyarı çekti. Bak dediler, sen çok fazla ihracat yapıyorsun, bizden de çok az mal alıyorsun. Bunu dengelemen lazım. İthalatla ihracatı dengelemen lazım. Özellikle Trump bu konuda Çin'e çok baskı uyguladı. Önceki dönemlerde de bu baskılar zaten vardı. Çin bu noktada ne yaptı? Tabii efendim dedi, tamam biz bu ihracatlarımızı dengeleyeceğiz. Sizden daha fazla mal alacağız dedi ama almadı. Bu sözü her seferinde söylediler ama yapmadılar. Ne yaptılar? İdare ettiler. İdare ederek büyümeye devam ettiler. Ve bu noktada sessiz olmasalardı, parmak sallasalardı diğer ülkelere bu büyümeyi gerçekleştiremezlerdi. Şimdi bu noktada bu verilerin hepsini aklımıza yazalım. Bir süre sonra çünkü bunları konuşmak durumunda kalacağız. Şu andaki verilerde neler var? Haftalık kapanış bizi nereye götürüyor? Hangi ürün bu gelişmelerden nasıl etkilenebilir? Hepsinden ayrı ayrı bahsedelim dostlar. Öncelikle ons altının güncel görünümüne baktığımızda dün iki bin dolar seviyelerine ons altının iğne attığını gördük. Bu alanda yapılan yükseliş eğilimleri sonrasında makul hareketler bunlar. Yani bin dokuz yüz seksen yedi seviyelerine kadar ons altındaki gevşemeler çok olağan karşılanması lazım bu alan içerisinde. Bugünkü Amerika'dan gelecek olan verilerden sonra yaratılan volatilite tüm piyasalar adına etken olacak muhakkak ama önümüzdeki hafta bu bölgedeki kısa vadeli hareketlerinden sonra altının tekrar yukarıya doğru hareketlenmesini bu alan içerisinde bekliyorum. iki bin altmış dört dolar seviyeleri henüz test edilmedi. Gram altın tarafına baktığımızda ise elbette biraz da dolar T L'nin etkisiyle henüz destek seviyesine doğru bir gevşeme gram altın gerçekleştirmedi. bin iki yüz yirmi altılar bu bölgede destek ve bu bölgelerin her halükarda gram altın tarafında korunacağını düşünüyorum. Haftalık kapanışlarda güçlü görüntüsünü altın korumaya devam edecektir. Sadece Amerika'dan gelen verilerden dolayı bugün manipülasyon mumları görebiliriz belki ama trendlerde bir bozulma, bir sıkıntı yok. Buradaki tek problem bankalardaki makaslar yüzde üç buçuk yüzde dörtlere çıkartılmış durumda altın ve gümüş yatırımcıları için. Çünkü bu ürünler yükseliyor. Yükselirken bu ürünlere de rağbet edilmesin isteniyor. Yani bu noktada bu makasların artırılması aslında çok doğru bir davranış değil. Yatırımcıların ilk düşündüğü şey ben paramı çeksem de acaba yastık altına mı koysam diye düşüncelere giriyor insanlar. Yani yastık altına doğru bir para kaçışını tetikleyen uygulamalar bunlar aslında. Elbette bu noktada sadece altın yatırımcısı için şöyle bir avantaj da var. Gidip kur korumalı mevduatta da yatırımını değerlendirebilir. Çünkü düşüşlerde kur korumalı mevduatta zarar da etmiyorsunuz. Sadece altın yatırımcısıysanız. Ama ben altını bir süre sonra belki bozmak istiyorum. Çok yükseldi, orada çıkmak istiyorum. Oradan alıp borsaya girmek istiyorum dediğinizde kur korumalı mevduat sizin için makul bir yatırım olmayabilir. Ani hareket manevrasından bahsediyorum. Ani hareket manevranız yoksa ben beş altı ay vesaire tutacağım diyorsanız ki gram altın, gram gümüş gibi ürünleri şu süreç itibariyle artık böyle bir düşünce yapısında olmak lazım. üç beş ay ben bunu satmam düşüncesi kafada olması lazım. Çünkü bu ürünler çatır çatır yükselişine devam edecek diye düşünüyorum. Ben mevcuttaki yatırımcı olarak hiçbir şekilde bozma niyetinde tarafında değilim. Elbette buradan Borsa İstanbul tarafına doğru bir geçiş durumu da anlattığım senaryolara göre mümkün olabilir. Birazdan Borsa İstanbul'u da konuşacağız. Gümüşün ons tarafı da yaptığı kırılım sonrasında orta vadeli trenddeki en önemli bölgeydi. Bu bölgedeki kırılımı gümüş gerçekleştirdi. Kısa vadeli manipülasyon hareketlerinde artık ancak bu bölgeyi test etmesi, buradan tekrar yukarıya gümüşün kaldırılması makul bir seçenek olacak. Daha yukarıda hedef alanları gümüş tarafında bekleniyor. Bekleniyor derken benim beklentim bu. Çok fazla durdurak yapmadan bu yükseliş trendlerini korumasını bekliyorum. Haftalık kapanış öncesinde de çok çok büyük bir sürpriz olmazsa zaten bu bölgeyi korumuş olacak gümüş ve T L tarafında da artık on dört seksen üçün bariz bir şekilde geçildiğini gördük. Önümüzdeki haftada on altı buçuklara giden trendi bu alanda izleyebiliriz. Haftalık kapanışta bu seviyeleri koruması gümüş tarafında da önemli. Hem yerli yatırımcı bazında hem de globaldeki yatırımcılar bazında bu dönemde altın, gümüş gibi ürünler yükseliş trendleri vaat etmeye devam ediyor. Bir süre sonrasında oluşabilecek bir ekonomik kriz ortamında, tüm dünyadan bahsediyorum, küresel bir kriz ortamında bunlar sığınak olmaya devam edecektir. Globaldeki her türlü riski bu dönemde fiyatlanmamış ürünler, arzı kıt olan ürünler, yani altın, gümüş gibi ürünler revaçta olmaya devam edecektir. Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda bakınız benim çizdiğim çizgiler, çizdiğim trendler çok çok uzun süredir hep aynı değil mi? Hep aynı alanları anlatıyorum. Destek dirençlerde bir değişim yok. Bu bölgede şu alan Borsa İstanbul için yükseliş trendini durduran direnç bandı olarak işlevini sürdürmeye devam ediyor. En son dün değil önceki günde bu alana kafayı uzattı ve tekrar buradan tepkiyle karşılaştı. İşte o yüzden diyorum beş bin seksen sekiz seviyesi Borsa İstanbul'da buradaki düşen trendi en azından durdurabilecek bir seviye. Ve bu bölge içerisinde Borsa İstanbul'da çok iştahlı bir görünüm hala görmediğim için beklemeyi tercih eden taraftayım. Çünkü bu anlattığım trend içerisinde benim Borsa İstanbul'da şu zirve alanlar itibariyle dört binli seviyelere kadar bir trend ihtimalini defalarca anlattım. Bu trend bir şekilde gerçekleşirse Borsa İstanbul'da yatırım yapmak benim için çok ucuz bir alan olacak. Çok mantıklı, makul bir alan olacak. Özellikle dört bin beş yüzün altına atılan fitiller itibariyle Borsa İstanbul'da yatırım yapılabilir dönemin başladığını kendi adıma düşüneceğim. Ya da B senaryo içerisinde de trendinin bittiğine ikna olduğumda ufak ufak Borsa İstanbul tarafında yeni girişleri değerlendireceğim. Ama şu anda pozitif bir görüntü içerisinde görmüyorum. Yani bir yükseliş trendi başlatsa dahi tam seçim arefesinde bir sürece girdik. Riskin de yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Yarın nasıl bir haber akışı gelebileceğini bilmiyoruz mesela. O yüzden bu alanda Borsa İstanbul'daki tereddütlü bakışıma devam ettiğimi söylemek isterim. Son dönem içerisinde dolar endeksinin gevşemesi nedeniyle altın, gümüş, Amerikan borsaları, kripto para piyasasının yükselişini anlatırken euro ve sterlinde de yükseliş beklentilerimi anlatıyorum dolar karşısında. Elbette T L tarafında da avantajlı ürünler olmayı sürdürüyor. Euro tarafında da bu bölgede yükseliş trendinin bozulduğunu gösteren bir emare bu dönem içerisinde olmadığını söylemek isterim. Bakınız Amerikan borsa tarafında ilmek ilmek anlattığım Nasdaq bu bölgedeki destek itibariyle bir şekilde yükseliş trendini devam ettirdiğini izlemeye devam ediyoruz. Yani anlattığım ürünlerin tamamında aynı rotaları savunmaya bu dönem içerisinde devam ediyorum. Ve elbette kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin diğer ürünler gibi bugün Amerika tarafından gelecek verilere odaklanmış durumda. Bu bölgede yüksek volatilite ile kısa vadeli işlem yapanları sürekli olarak oyun dışında bırakıyorlar. yirmi yedi bin yedi yüz seviyesi bu alanda kısa vadeli destek işlevini sürdürmeye devam ediyor. Ve bir şekilde bu yükseliş trendinde yirmi altı bin dokuz yüzdeki destek seviyesini bu alanda Bitcoin'in her halükarda korumasını bekliyorum. Bu bölgede bugün Amerika'dan gelen verilerde özellikle işsizlikteki ufak bir artış piyasalarda yukarı yönlü bir dalgayı başlatması çok muhtemeldir. Kısa vadeli değerlendirme yapmak isteyenler bu seviyeleri özenle takip etmesi lazım. Demirbaşlardan Ethereum'da bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinin üstünde artık iki bin otuz T L seviyesine doğru giden hareketini düşe kalka ufak ufak sürdürmeye devam ettiğini görüyoruz. Trend anlamında negatif bir görüntü burada yok. Diğer bir demirbaş olarak anlattığım X R P'de de kabaca bu sıfır dört yüz doksan sekiz seviyesini X R P'nin iyi koruduğunu görüyoruz. Hemen hemen desteğe yakın bir alanda yeniden yukarıya doğru hareketlenmesi sıfır elli dokuzların üstüne giden bir trend başlatması altcoin'ler adına da daha fazla hareketlenmeyi gösterecektir. Şimdi son videoda mesela üç dört tane altcoin'den bahsettim. Bunların bazıları hareket etti, bazıları iyi hareket etti. Mesela örnek vermek için söylüyorum. Enjin Bu bölgedeki direnç kırılımıyla yukarıya giden trendin başlayacağını anlattım bu bölgede ve şu anda burada yaptığı yükseliş yüzde yirmi seviyesine ulaşmış durumda. Bu noktada yatırım yapan yatırımcı sepet kültürünü benimsediyse eğer, mesela dört tane beş tane altcoin'den bahsettik ve bunların arasında sadece bir tanesi yüzde yirmi yükseldi. Diğerleri hiç yükselmedi. Bazıları belki ufak bir düşüş sergiledi ama sen dönüp sepete baktığında sadece Enjin Coin'in burada yaptığı hareket o sepeti pozitif bir alana çıkartıyor. Yani beş tahmininden bir tanesi seni o sepet içerisinde yüzde beş karlılığa ulaştırabilir mesela. O yüzden bu noktada sepet çok önemli. Bir de bu alanda kısa vadeli değerlendirme yapanlar için Bitget borsasının yeni kullanıcılara yeni bir kampanyası var. Yani airdrop gibi havadan para kazanma meselelerinde özellikle küçük yatırımcılar bu tarz imkanları kovalayabilir. Burada herhangi bir miktarda işlem yapan ilk beş yüz kullanıcıya totalde yirmi dolarlık bir ödül vaat ediyorlar. Ve işlem yapma konusunda üç günlük, beş günlük, yedi günlük kademe sonucunda totalde yirmi dolarlık bir ödül veriliyor. Herhangi bir miktarda işlem yapanlar dahi buradaki ödülleri alabiliyor diyebiliriz. Miktar önemli değil yani bu noktada. Deneyimlemek isteyenler bu konuyu inceleyebilir. Böyle çok kısa vadeli para yakma imkanlarını takip edebilirsiniz. Bununla alakalı video altına referanslı linkimi bırakıyorum. Dileyenler inceleyebilir dostlar. Bu arada bu bölgede Enjin Coin'in üst direnç alanının da sıfır nokta beş yüz altmış altı seviyesi olduğunu söyleyeyim. Bunların dışında kripto para piyasası adına Bitcoin'in dominasyonundaki o zayıflık ibareleri aslında devam ediyor ki bugün bu hareketlerin bir şekilde korunmaya devam ettiğini görüyorum. En azından Ethereum, X R P gibi demirbaşlarda o trend alanlarını sağlam korudular. Geriden gelen altcoin'ler de onları takip edeceklerdir. Her ne anlattıysam, siz de hangi ürünü takip ediyorsanız onlardaki o trend yapılarını, o destek direnç seviyelerini bu süreçte korumalarını bekliyorum. Globalden gelen herhangi bir haber akışında muhakkak ki kısa vadeli manipülasyon mumları kripto para piyasası özelinde çok fazla görüyoruz. Ama bu noktada sabırlı olmak gerçekten çok önemli. Sabırlı olmaya devam edeceğiz dostlar. Bunun dışında ilave edebilecek başka bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.